Herkese iyi akşamlar. Minimoda Bebek mağazalarından Coşkun ben. Bugün sizlere Quinny Zapp Flex bebek arabası hakkında çok özel bilgiler vermek istiyorum. Zapp Flex Hollanda menşeili olan bebek arabamızın Avrupa'da en çok satma sebeplerinden bir tanesi hem tek araba hem de travel sistem olarak kullanılması. Doğumdan itibaren ana kucağıyla kullanım, dokuz kilodan sonrasında ise oturma ünitesiyle dört yaşa kadar hizmet vermesi. Ürün üç tekerlekli olduğu için birçok arabaya göre sınıflandırılması daha pratik sürüş kolaylığı, daha kullanımda yumuşak olması, aynı zamanda baston mantığında olduğu için çift yönlü kullanımı avantajlı olması. Görmüş olduğunuz arabada ayarlanabilir akordeon tente. Tente maksimum seviyesi aslında birçok arabada buradadır. Ama Zapp Flex'te yandaki kullanılan fermuar sayesinde tam inebilen bir tenteye sahip olması. Kutu içerisinde kendisine ait bir de yağmurluğu var. Yağmurlukla beraber tamamen kapatabileceksiniz. Oturma pozisyonu üç farklı kademede ayarlanabiliyor. Tam oturma, dilerseniz yarı oturma, dilerseniz tam yatma. Dilediğiniz zaman da hava durumu şartlarına göre ya da çocuğumuzun ayına göre çift yönlü kullanım sağlayabileceğiz. Yani dokuz kilodan sonra bir çocuğun refleksi artık gelişeceği için karşı yöne bakabilecek. Ama öncesinde kullanımı karşıdan güneş, soğuk, rüzgar o anki hava durumuna göre ise ürünü tek tuşla arkadaki butonlar sayesinde çıkartıp annemiz çocuğu kendisine dönük takabilecek. Kullanım süresi dokuz kilo dört yaş arası. Bu parçayı kullanmadığımız ise kullanmadığımız zaman da araba içerisinde çok rahat bir şekilde ikiye kapatıp kaldırabileceksiniz. Kullanım döneminde hastane çıkışıyla beraber ana kucağının travel sistem olarak kullanılması. Bunun için kutu içeriğinden çıkan iki adet adaptöre ihtiyacımız var. Adaptörler sağ ve sol olmak üzere tek hamlede ürünün üzerine takıldıktan sonrasında sabit kalıyor. Maxi-Cosi Quinny markasıyla eşdeğer olmasıyla beraber size üç farklı ana kucağı modeli sunabilecek. Ve Quinny'nin en büyük avantajı şu: birçok bebek arabasında arabayı eğer siyah alıyorsanız ana kucağını da siyah almak zorundasınız. Ama Quinny ile beraber istediğiniz ana kucağını istediğiniz renkte seçebileceksiniz. Adaptörlerimiz takıldıktan sonra on üç kilo taşıma kapasitesi olan ana kucağımızı dilerseniz dışarıda taşıma ürünü, dilerseniz yere koyduğunuzda sallanabilen ev tipi ana kucağı, dilerseniz de on üç kiloya kadar arabada otokoltuğu olacak. Maxi-Cosi ürünlerinin A D A C testine girip puan almış olması da çocuğunuza en güzel güvenliği sağlayacak. Dışarıda Çocuğunuzla beraber gezerken ağırlık sizi yormaması adına ürünün üzerine tek hamlede takabileceksiniz. Teker butonları tek tuşla aktif, tek tuşla bütün tekerlekleri kilitleyebileceksiniz. Kullanım süresi bir yaş. Sonrasında ise oturma ünitesi. Üzerindeyken yandaki tuşlar kullanarak çocuğa açık bir alan kazandırıp rahatlıkla alıp koyabileceksiniz. İçerisindeki bel desteği, baş koruması, kapanabilen tentesi ve diğer avantajları ise ürünün yandaki tuşlara basıp kaldırdıktan sonra arabaya koyduğunuz takdirde güvenli olarak kalabileceği bir otokoltuğu. Bebek arabasının kapanmasına gelecek olursak eğer, tutma kolu oldukça kolay. Sürüş sistemi çok pratik bir şekilde tek parmağınızla dahi komut edebileceksiniz. Kapanması ise arkadaki kullanılan tuşlar sayesinde kaldırıyorum, öne doğru atıyorum. Sonrasında arkadaki kullanılan tuş sayesinde ürünü rahatlıkla kapatıp kaldırabiliyorsunuz. Arabanızda en az yeri kaplayacak olan Quinny bebek arabası doğumdan itibaren dört yaşa kadar hizmet verecek. Şimdiden herkese iyi alışverişler dileriz.